Evet kıymetli arkadaşlar, hepinizi muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Hazreti Adem babamızın hayatını, hayat kıssasını inşallah anlatmaya devam ediyorduk. Hazreti Adem babamızın şeytanla ilk buluşması, ilk tanışması, ilk karşılaşması ve şeytanın tavrı üzerinde duruyor idik. Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem babamızı cisim olarak yaratıp daha henüz ruh üflememişken Hazreti Adem babamızın sağına soluna şeytan bakmaya başladı. Geliyor, etrafında dolaşıyor. Ondan sonra bakıyor Hazreti Adem babamıza, içine giriyor, çıkıyor. Senin diyor bir yaratılmanın diyor mutlaka diyor bir maksadı var diyor. Yani sen bir şey için yaratıldın diyor yani. Bir âli bir maksadın var diyor Hazreti Adem babamız için. Fakat bu arada içindeki boşlukları belki görüyor. Sonra diyor ki senin diyor içinde boşluklar var diyor. Senin yaratılmanda böyle melekler gibi bir tek bir fıtrat yok yani. Seni ben diyor kandırabilirim diyor. Seni diyor ben aldatabilirim diyor. Ne kadar olduğu belli değil. Yani bir hadisi şerif var Taberani'de geçen, sadece her merhalesinin oluşması 40 yıl sürmüştür diyor ama alimler bunu kesretten kinaye olarak kabul ediyorlar. Hazreti Adem babamız bir süre o halde kaldı. Sonra Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem babamıza ruh üfledi ve Adem babamız ruhuyla, vicdanıyla, nefsiyle, aklıyla, bütün cevahiriyle birlikte, maddi manevi cevherleriyle birlikte Adem Aleyhisselam ayağa kalktı. Ayağa ilk kalkışında belki bir nefes almadan mütevellit hapşırdı ve o hapşırmanın üzerine elhamdülillah dedi. Cenab-ı Hak da ona yerhamukallah, Allah sana merhamet etsin karşılığını verdi. Ve bugün biz de her hapşırmanın neticesinde elhamdülillah deriz. Karşımızdaki muhatabımız da yerhamukallah der. Sonra biz ikinci bir defa cevap vererek yehdina ve yehdiyekumullah karşılığını verir ve bitiririz bunu.
Hazreti Adem babamıza o anda önceki serencemeyi anlatmıştım. Ben halife yaratacağım demişti Allah Celle Celaluhu. Ve meleklere, cinlere secde etmesini, Adem babamıza secde etmesini söyledi. Herkes secde etti orada olanlar. İlla iblis diyor Allah Celle Celaluhu. Ancak iblis şey yapmadı, secde etmedi. Secde Cenab-ı Hakk'ın insanda tecelli eden esma ve evsafına dair olduğunu büyüklerimiz söylüyorlar. Şeytan orada bir demagoji yaptı. Şeytan orada bir cerbeze yaptı. Kendisinin ateşten yaratıldığını, şeytanın Adem'in topraktan yaratıldığını ve bunun bir üstünlük kendisine kazandırdığını ifade etti. Ve bundan dolayı da işin doğrusu secde etmediğini ifade etti. Aslında bu bir cerbezedir yani. Cerbeze hakka batılı karıştırmak demektir. Doğruya yanlışı karıştırmak demektir. İkisi de yaratılmıştır. Neye göre ateş topraktan daha kıymetli, ateş topraktan daha üstündür? Toprak halbuki bütün varlığın esas unsuru topraktır. Bütün varlığın yaratılma keyfiyeti topraktır. Allah'ın Hay isminin azam derecede tecelli ettiği şey topraktır. Yani böyle kıymetli bir varlık olan toprak neden dolayı ateşten daha aşağıda olacak ki yani? Fakat işte cerbeze sahipleri, şeytanın askerleri bunu işin doğrusu çok kullanırlar. Doğruya batılı maalesef karıştırıyorlar. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu şeytanı bu isyanının üzerine kendi huzurundan kovdu. Şeytan Cenab-ı Hak'tan bir mühlet istedi. Dedi ki ya Rabbi sen beni kovuyorsun huzurundan. Bu Adem benim senin huzurundan kovulmama sebep oldu. O zaman ben bununla uğraşacağım. Bak göreceksin ki insanoğlunun çoğu sana şükretmeyecek. Şimdi burada ayeti Araf suresi 12 ile 17 arasındaki ayeti kerime. Bu ayeti ben olduğu gibi önce okuyup sonra üzerinde birkaç cümleyle durmak istiyorum.
Allah buyurdu: Söyle bakalım, sana emrettiğim halde secde etmene engel nedir? İblis, ben ondan daha üstünüm. Çünkü sen beni ateşten, onu ise çamur parçasından yarattın. Çabuk in oradan buyurdu Allah. Öyle orada kurulup da büyüklük taslamak senin haddin değil. Çabuk çık. Çünkü sen alçağın tekisin. Bana onları diriltilecekleri kıyamet gününe kadar mühlet verir misin dedi. Şeytan diyor bunu. Bu arada demek ki yani kıyametin yaratılacağını, ölümden sonra tekrar dirilmenin olacağını biliyor şeytan. Allah, haydi sen mühlet verilenlerdensin buyurdu. Öyleyse dedi, sen beni azgınlığa mahkum ettiğin için ben de onları gözetlemek üzere senin doğru yolunun üzerinde pusu kurup oturacağım. Allah'ın Celle Celaluhu yolunun doğru olduğunu da şeytan tasdik ediyor. Sonra onların kah önlerinden, kah arkalarından, kah sağlarından, kah sollarından sokulacağım, vesvese verip pusu kuracağım. Sen de onların ekserisini şükreden kullardan bulamayacaksın diyor. Şimdi <clears throat> şeytanın Hazreti Adem babamıza düşmanlığı işin doğrusu cibilli bir düşmanlık. Yani onun bizzat fıtratında olan o kibir gibi, haset gibi kötü duygu ve düşüncelerinden ya da o duygu ve düşünceleri kötüye kullanmasından mütevellit bir düşmanlık. Yoksa Hazreti Adem babamız yani o şeytana bir kötülük yaptı, bir onun zararını olan bir iş yaptı da şeytanın bu kötü duygularını depreştirdi diye bir şey yok. Şimdi bunu biz aslında hayatın her vaktinde görebiliriz. Yani bizim de bir tane evvela bir cinni şeytanımız var. Yani cinni şeytanlarımız belki var. O cinni şeytanlarımız bize düşmanlar yani. Bunu evvela bilmek lazım. Kıyamete kadar da bir ciddi bir cinni düşmanımızın olduğunu işin doğrusu akıldan hiç çıkarmamak lazım yani. Ve bunun bizi hiçbir zaman hayatımızın hiçbir karesinde boş bırakmayacağını da düşünmemiz lazım. Çünkü biraz evvel ayette kendi bizzat itiraf etti. Yani yapacağı bu cürmü bizzat itiraf etti. Üstlerinden, altlarından, önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından geleceğim. Yani onlara her türlü yaklaşacağım yani. Bazen günahları süslü göstereceğim, yaklaşacağım. Bazen nefislerinden çıkan şeyleri lümmeleri, nefislerinden ortaya çıkan hal, fiil ve davranışları onlara çok tatlı göstereceğim, çıkacağım ama çıkacağım yani. Bazen sevabı ve günahı bile, hayrı ve hasenatı bile şeytan insanın aleyhine kullanabilecek bir karakterde olduğunu bizzat kendisi ifade etti. Onun için insanoğlu şeytana karşı her daim elinde olan her şeyde şeytanın bir parmağının olabileceğini, bir karıştırabileceğini onu düşünmesi lazım. Şeytanın insana bu cibilli düşmanlığı işin doğrusu Hazreti Adem babamızdan bu tarafa azalmamıştır. Hatta artmıştır yani. Çünkü iyi Allah'a kulluk eden nice peygamberler gelmiş, nice hak dostları gelmiş, nice müminler gelmiş. Onların bu tevhid inanışları, ahlakları, ibadetleri şeytanın kinine ve nefretine bir artmasına biraz daha sebep olmuştur, vesile olmuştur. Onun için de şeytanın kini ve nefreti artarak devam ediyor. Şöyle bir tarif yapılmıştı, çok hoşuma gitmişti bir vakit. Bir insanın gözlerinin önünde kendi ailesi, çoluğu, çocuğu, annesi, babası eziyet edilerek katledilse, öldürülse, o insanın o ailesini öldürenlere karşı nasıl bir kin ve gayz besleyecekse, şeytanın da fert fert her insana kini ve gayzı, nefreti belki ondan biraz daha ötedir demişlerdi. Evet, şeytanın böyle bir kini ve nefreti var. Bir de şöyle bir noktayı daha düşünmekte zannedersem fayda var. Şeytanın oyunları, şeytanın tuzakları, şeytanın plan ve programları Hazreti Adem babamızdan bu tarafa güncellenerek devam ediyor. Yani devamlı şeytan kendini yeniliyor. O peygamberlerin ve hak dostlarının onun kurmuş olduğu tuzakları geçme hamleleri ve yolları şeytana yeni yeni tuzaklar kurmaya vesile ve zemin hazırlıyor. Onun için de bugünün şeytanları çok daha böyle komplike, bugünün şeytanları çok daha profesyonel olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bizim tedbir almamız açısından önemli olduğunu söylüyorum. Bir de insi şeytanlar vardır. Yani cinni şeytanlarla dostluk kuran, onlarla ahbaplık oluşturan, onlarla ortaklık oluşturan insi şeytanlar vardır. Bunlar da karakter olarak cinni şeytanlardan hiçbir farkları yoktur.
Siz istikamet üzere olursanız, siz nübüvvet yolunda olursanız bu insi ve cinni şeytanların size olan hasetleri, kinleri, nefretleri ve düşmanlıkları mutlaka ama mutlaka olacaktır. Bunun için de sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yoktur. Onların vicdanlarında bulunan, karakterlerinde bulunan cibilli bazı özelliklerini onların şerde kullanmaları vesilesiyle bu düşmanlık ortaya çıkmıştır denilir. Evet, şeytanla Hazreti Adem babamızın ilk karşılaşmaları da bu mihval üzere devam etmiştir, başlamıştır, devam ediyor, devam etmiştir. İnşallah bir sonraki dersimizde Hazreti Adem babamızın hayatını cennetten itibaren anlatmaya devam edeceğiz.